Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Efsun ve Emir'den Senden Daha Güzel dizisinin muhteşem oyuncularından yepyeni bir videonu hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın en muhteşem, en özel yepyeni görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını, en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.